iki bin üç Miss Model of the World güzeli Aslı Baş'ın ölümüyle sonuçlanan olayın ayrıntıları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Son gelinen bilgilere göre Baş'ın olay gecesi terastan aşağıya atladığı öğrenildi.
Yalıkavak'ta bulunan ve ünlü iş adamı Doktor Ahmet Bayer'in sahibi olduğu Club Flipper'da balkondan düşüp ölen Miss Model of the World yarışması güzeli Aslı Baş'ın babası Mehmet Yavuz Baş, olayın üzerinden on yedi ay geçmesine rağmen hala dava açılmamasına tepki gösterdi. Aslı Baş'ın erkek kardeşi ve eşi Bodrum Adliyesi'ne gelerek ifade verdiler. Baş ailesi kızlarının intihar ettiğine inanmadıklarını belirterek geçen on yedi ay süre içinde dava açılmamasına isyan ettiler.
İsterseniz.
Buradayız. Oğlum ve gelinim geldiler. Burada savcı beye ifade verecekler. Ve bu olayın takipçisiyiz. Bırakmayacağız peşini.
Uzun süredir dava açılmıyor.
Avukatlarım bu konuda gerekli şeyi yapacak ve davanın bir an önce açılmasını bekliyoruz. Ve on yedi ay süren bir soruşturma bizi hayretler içerisinde bıraktı. Ben, ailem, biz on yedi aydır ciğerimiz, yüreğimiz kan ağlıyor. Neden açılmıyor dava? on yedi ay süren bir soruşturma nasıl mümkün olabilir? Nedir bunun? Ben anlayamadım. Biz bir an evvel davanın açılması ve adaletin tecelli etmesini bekliyoruz.
Genç manken yirmi bir Temmuz iki bin on tarihinde ünlü iş adamı Ahmet Bayer'in evinde balkondan düşme sonucu hayatını kaybetmişti. Acılı baba Mehmet Yavuz Baş, adliye bahçesinde gazetecilerin sorularını yanıtlarken şunları söyledi.
Bize de yazık. Biz imtiyazlı bir yargı istemiyoruz. Biz adaletin vatandaş olarak bana, Türk vatandaşı olarak Türk adaletinden bana imtiyazlı değil. Gerçeği ben bundan istifade etmek bir vatandaş olarak ben adalet istiyorum.
Kızınız nasıldı? Bize biraz ondan bahseder misiniz? Hayat dolu bir insandı.
Kızım nasıldı? Kızım dünyanın en güzel insanıydı. Ruhen, kalben, ailesine bağlı, işine bağlı, hayata bağlı. Ölümünden bir iki gün önce internete düştüğü mailde yaşamı çok sevdiğini, doğayı çok sevdiğini, doğa nimetlerinin insanlara bahşedildiği için doğaya, insana teşekkür ettiğini belirten bir maili var. Bu insan hayat dolu bir insan. Nasıl intihar eder? İntihar etmesi mümkün mü?
otuz iki yaşında dünyanın en iyi insanı, en merhametli, en vicdanlı insanı ve oraya acıyarak gidiyor. Ve acıyarak o insanlara yardım ediyor ve çocuğum ölüyor. Neden çağırıyor buraya? Neden çağırıyor buraya? Benim çocuğum İstanbul'dan buraya niye çağrılıyor?
Aslı Baş'ın babası açıklamasının devamında adli tıp raporunda bir şey çıkmadığını anlatarak sözlerini şöyle sürdürdü.
Bize olumsuz bir şeyi anlatır olsa bütün olayları eş, eşimle, annesiyle, kardeşiyle ve benimle paylaşır.
Bir de e, o geceyle ilgili olarak dışarıda bir restoranda yemek yedikleri, içki içtikleri gibi şeyler var. Bu konuyla ilgili daha sonra adli tıpa da yansıyan bazı gerçekler olmuştur herhalde. Nedir işin aslı?
Efendim e, adli tıp raporunda içki içildi mi? Hayır efendim. Masaya oturulur, lokantada yemek yenir, oturulur, sohbet edilir, içki içen içer, içmeyen içmez. Benim çocuğumun kanında bir gram uyuşturucu, bir gram depresif ilaç kalıntısı, bir gram alkol olmadığına dair adli tıp raporu var elimizde.
Baş ailesinin avukatı Gökçe Güngörmüş de gazetecilere yaptığı açıklamada olay yerindeki kan izlerinin hemen yıkanmasının delilleri kararttığını ifade ederek şu açıklamayı yaptı.
Son durum olay üzerinden biliyorsunuz Temmuz iki bin onda gerçekleşti olay. Bayağı bir zaman geçti. Karartılan deliller de var. Onları öncelikle belli bir noktaya çekmeye çalışıyoruz. Bu bir aşikar tabii ki olay yerinin yıkanması, doktorların farklı zamanlarda çağrılması,
Hı hı.
özel doktorun çağrılması durumu, olay yerine ambulansın değil, ambulansın geç varması. Bunlarla ilgili araştırma yapıyoruz şu an.
Hı hı.
Başka benim eklemek istediğim bir şey yok.
Peki bu e, şimdi bugün ne yapıldı? Savcıyla görüştünüz herhalde veya görüşeceksiniz daha doğrusu.
Ee, savcıyla birazdan görüşeceğiz, savcı beyle.
Hı hı.
Kardeşi ifade verecek savcı beye.
İfade verecek. Hı hı.
Evet.
Peki bu olay yerinin karartılması hakkında ne, ne söylemek istiyorsun? Nasıl olmuş?
Şimdi e, işin aslına bakarsanız sadece e, olay yerinin yıkanmış olması bile yargılanma sebebidir ve bu bir şüphedir.
Hı hı.
E, olay yerindeki kanlar gecenin üçünde niçin temizlikçi çağrılıp yıkanıyor?
Acilen.
Bu çok önemli bir nokta. Bu noktada başlıyor her şey zaten. Bütün şüphe bu noktada toplanıyor. Bundan sonra gerisi gelecektir diye düşünüyoruz.
İddialara göre gecenin ilerleyen saatlerine kadar Ahmet Bayer'le Baş arkadaşlarıyla birlikte yemek yiyip alkol aldılar. Daha sonra ise aralarında bir tartışma çıktı. Tartışma üzerine hızla masadan kalkan Baş herkesin gözü önünde teras çevresindeki bir metrelik bitki örtüsünü de aşarak kendini terastan aşağıya bıraktı. Olaya şahit olan görgü tanıklarının gördükleri manzara karşısında şok geçirdikleri öğrenildi.